Durgun halden harekete geçen ve ışık hızına yakın bir hıza ulaşan voleybol topunun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bir cisim eğer ışık hızına yakın bir hıza ulaşıyorsa hareket ettiği doğrultuda ne yapacak? Boyda bir kısalma meydana gelecek. Harekete dik doğrultudaki, yani düşey doğrultuda herhangi bir şekilde boyda küçülme gerçekleşmeyecek. Bu da hangi seçenektedir? C seçeneğindedir. Hayali olarak düşünülen düzenekte bir araç yere göre V eşittir sıfır virgül altı C hızla hareket ederken aracın içindeki bir gözlemci araç içinde basit harmonik hareket yapan cismin periyodunu on iki saniye olarak ölçüyor. Buna göre yerden bakan bir gözlemci araç içindeki bir cismin periyodunu kendi saatine göre kaç saniye ölçebilir diyor. Yerden bakan bir gözlemciye göre zaman genişlemiştir. Yani on iki saniyeden daha büyük ölçecektir. Bu nedenle cevabımız E seçeneğidir. Hayali olarak düşünülen şekildeki düzenekte ışık hızına yakın hızla hareket eden bir, iki, üç numaralı roketlerden dünya üzerinde hareketsiz duran ve askeri bir araç taşıyan tıra bakılıyor. bir, iki, üç numaralı roketler tırın boyunu L bir, L iki, L üç olarak ölçüyor. Buna göre L bir, L iki, L üç arasındaki ilişkiyi veren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şunu unutmayacağız. Işık hızına ne kadar yakın hızlarda hareket edersek cisimleri o kadar küçük olarak görürüz. Yani bu boyda kısalma ya da boyda büzülme demektir. Bu nedenle ışık hızına daha yakın olan kimdir? ikidir. iki tırı en küçük görecek. Yani L iki en küçük olacak. Daha sonra hızı en büyük olan kim? üç. O zaman L üç ondan sonraki küçük olacak. Ve en büyük olan da hızı ışık hızına en uzak olan, o da L birdir. Buna göre cevabımız sütun grafiği olarak D seçeneğidir. Zaman genişlemesi ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Yüksek hızlı sistemlerde zamanın yavaş ilerlemesi. Arkadaşlar, yüksek hızlı sistemlerde zaman büzülür. Yani yavaş akar. E, düşük hızlı sistemlerde ise zaman daha hızlı akar. Bu nedenle bir uzay gemisindeki saat uzay gemisinden daha az bir şekilde ölçülürken dünyadan bakan birisi bu zamanı daha çok ölçer. Bu nedenle birinci öncül doğrudur. Yüksek hızlı sistemlerde zamanın hızlı değil, zaten bire doğru dedik, yavaş ilerlemesi. Bu nedenle iki yanlıştır. Dünyaya göre kuyruklu yıldızda geçen zaman aynı olması, aynı olamaz. Kuyruklu yıldızda geçen zaman daha kısa, dünyada geçen zaman daha uzundur. Bu nedenle bu yanlıştır. Cevap yalnız bir A seçeneğidir.
Hayali olarak düşünülen şekildeki düzenekte Mira ışık hızına yakın hızla hareket eden bir roketin içinde, Tuna da dünya üzerinde hareketsizdir. Tuna golf topuna vurduğundan top Tuna'ya göre beş saniye sonra yere düşüyor. Yani topun yere düşmesi beş saniye. Tamam. Kime göre? Tuna'ya göre. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Mira golf topuna dik doğrultuda bakarsa topu olduğundan daha küçük görür. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Bu bizim için bir golf topu. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden Mira, e, Mira'yı durgun kabul edersek o zaman golf topu ışık hızına ne yapıyor? Yakın hızlarda hareket ediyor. Işık hızına yakın hızlarda hareket ettiğinde golf topun, topunu Mira nasıl görüyor? Bakın şöyle görüyor. Yani yüksekliği değişmiyor ama genişliğinin azaldığını görüyor. Bu nedenle birinci öncül doğrudur. Olaydaki has öz zaman beş saniyedir. Çünkü bu has zaman Tuna'nın zamanıdır ve beş saniyedir. Bu da doğrudur. Mira'ya göre golf topunun yere düşme süresi beş saniyeden fazladır. Buradaki olay tamamen gözlemci sistemiyle alakalı bir durum. Mira dünyadaki zamanın daha yavaş ilerlediğini düşünürken Tuna da Mira'nın zamanının daha yavaş ilerlediğini düşünüyor. Buradaki olay tamamen gözlemci ile alakalı bir durum. Mira'ya göre golf topunun yere düşme süresi beş saniyeden fazladır. Bu da doğrudur. Yani cevap bir iki üç E seçeneğidir. Doğruluğu ve yanlışlığı kanıtlanabilen düşüncelere paradoks denir. Fiziğin en ünlü paradokslarından biri de ikizler paradoksudur. Bu paradoksa göre ikiz kardeşlerden biri dünyada, diğeri ise ışık hızına yakın bir hızla hareket eden bir roket ile herhangi bir galaksiye gider. Uzun yıllar sonra dünyada buluşan bu ikizlerin yaşlarının farklı olmasıdır ikizler paradoksu. Buna göre ikizler paradoksundan nasıl bir sonuca ulaşılabilir? Dikkat edin, yaşları farkı. Peki yaşları farklıysa neyin farkıdır bu? Zamanın farkıdır. O zaman zaman nedir arkadaşlar? Görecelidir. Cevap B seçeneğidir. Hayali olarak düşünülen şekildeki düzenekte Mira ışık hızına yakın hızla hareket eden bir roketin içinde, Melis de yerde hareketsiz durmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Mira yerde Melis'e göre t sürede gerçekleşen bir olayın oluş süresini T'den daha çok olarak ölçer. Evet, bu doğrudur. Melis'in bulunduğu ortamda t sürede gerçekleşen bir olayı Melis T bir sürede ve T'den daha büyük olarak ölçer. Bu zaman genişlemesi dediğimiz durumdur. Birinci öncül doğrudur. Aynı şekilde Melis de Mira'nın bulunduğu ortamda T sürede gerçekleşen bir olayı Melis ölçtüğünde, buna da T iki diyelim, yine T'den daha çok ölçecek. Bu da doğrudur. üç. Melis roketin boyunu olduğundan daha kısa görür. Işık hızına yakın hareket ettiği için Melis rokete baktığında roketin boyunda bir kısalma olacaktır. Bu da boy kısalması ya da boy büzülmesi dediğimiz e, özel görelilik kuramıdır. Bu da doğrudur. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Bir astronot ışık hızına yakın bir hızla hareket eden bir uzay aracı ile dünyadan D kadar uzaklıktaki gezegene doğru yolculuk yapıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncül, astronota göre dünya ile gezegen arasındaki mesafe D'den küçüktür. Evet, doğrudur. Çünkü ışık hızına yakın hızlarda hareket ettiği için dünya ile gezegen arasındaki mesafenin kısaldığını gözlemleyecek. Yani astronota göre kısalmış olacak. Evet, doğrudur. iki. Astronot dünyada T sürede gerçekleşen bir olayın oluş süresini T'den daha çok olarak ölçer. Evet, bu da doğrudur. Gözlemci ile alakalı bir durum. Dünyadaki olan T süredeki olay astronot T'den büyük. Astronotun olduğu bir ortamda T sürede gerçekleşen bir olayı da dünyadaki gözlemci T'den daha büyük olarak ölçecektir. Bu nedenle ikinci öncülde, üçüncü öncülde doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir. Buradaki ikinci ve üçüncü öncüldeki olay zamanın genişlemesi olayıdır.